Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte random kostümlerle Valorant oynayacağız. Envanterimdeki bütün kostümleri random seçtireceğiz ve maçta ne geldiğine bakarak oynayacağız. Bu özellik geleli fazla olmadı arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu anda yapmam gereken tek şey bütün kostümlerimi favorilemek. Ve bu da sonuncusu. Default kostümler hariç arkadaşlar hepsini favoriye aldım ve rastgele favori kaplama seçtim. Bir de sonrasında bunları geri düzeltmem gerekecek. Neyse, önemli değil. Şimdi 5 maç Spike Rush oynayacağız ve bakalım güzel kostümler mi gelecek yoksa kötü kostümler mi? Tahminlerinizi yoruma yazın. Sizce güzel kostümlerle mi oynayacağız yoksa kötü kostümlerle mi? Bu maçlardan sonra arkadaşlar koleksiyonumu gösterdiğim bir video çekeceğim. Çünkü aranızda bazıları koleksiyonumu çok merak ediyor, biliyorum. O yüzden beklemede kalın. Bundan sonraki videoda koleksiyonumu görebilirsiniz. Eğer ki koleksiyonumu görmek istiyorsanız bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ya da videoyu beğenebilirsiniz. O zaman hazırsanız başlayalım. Benim kendi klasiğim geldi. Zaten ben de bu klasik takılıydı. <laughs> Aa, Asil Karambit gelmiş. Güzel, güzel. Bence bu maç şanslı bir maç. Lan!
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay bu ne lan? Kaçıncı sezonun Battle Pass'i? Hiç beğenmedim. <laughs> Uğurluğum da hiç yakışmadı ya. Hiç sevmedim bunu.
Bir düşman kaldı. Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ay bismillahirrahmanirrahim. Oyundaki skinlere para verince bu skinler çok basit gelmeye başladı gözüme. Bu arada hiç oynamadığım kostümler olabilir bunlar. Battle Pass kostümlerini hiç takmıyorum ben. Sadece Radiant için Battle Pass satın alıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Huhuhu. Ne vurdum lan adamı? Şu kostümün güzelliğine, asaletine bakın. Adeta elimde altından bir tabanca taşıyormuşum gibi. Bu ne lan? Adamı bizden zannettim ekran siyah olunca. Lan öl lan öl! Allah yarabbi. Ay bu çok tatlı ya. Bir Battle Pass kostümüne göre aşırı güzel. Bence bunu şanslı sayabiliriz. Çünkü benim kostümüm olmasa kesin bunu takar oynardım yani. Aşırı sevimli. O yüzden bence bu güzel bir kostüm. Bu beni üzmedi. Bıçağım, klasiğim ve cacım güzeldi. Spectre, Guardian baya kötüydü. Bence bu maç şanslı bir maçtı. Ben güzel olduğuna inanıyorum bunun. Battle Pass klasiği arkadaşlar. Bıçağa ne geldi? Hazır mısınız? Çekiyorum bıçağı.
Işık muhafızı. Yeah, bıçak güzel. Bu klasik oynatıyor mu be? Aha, milletin oynadığı klasiğe bak, bir de benim klasiğe bak. Allah'ım bu set çok kötü ya gerçekten. Yani tasarımcısı bir şeyleri beğenerek yapmıştır ama ben acayip beğenmiyorum bu sarı seti. -1 falan yani.
Ultim hazır.
İşte skin'i sevmediğim için oynamak nasip olmadı arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Evet, Odin kostümümüz de yine Battle Pass'tan.
Tamam mı?
Sadece bıçağımız güzel geldi ya. Geri kalanlar güzel değil. Oha, adamın Odin'ine bakın. Blastix Odin'i var. İlk defa oyunda Blastix Odin görüyorum.
Bir düşman kaldı.
Bu set güzel ya. Bununla oynanır yani. Aşırı tatlı. Ben bu seti çok seviyorum. Bence bu güzel. Battle Pass kostümlerinden zaten çok azı güzel. Bu da onlardan bir tanesi. Oğlum adam bıçak giyiyordu az kalsın.
Silindi.
Yani bu kostümün de bence çok bir şey yok. Hani bir özelliği yok ama sade klasik güzel bir Marshall bence. Fena değil. 10 üstünden 4,5.
Ah, kızdım ama. Dinle.
Ah! Kızdım ama. Bu maç bayağı şanssızdı bence. Çünkü sadece 2 tane kostüm güzel geldi. Geri kalanları çok kötüydü.
Her şey yolunda mı? Başka aşırı ısıtılacak bir şey var mı?
Oy bak. Bu Ghost herkeste yoktur arkadaşlar. İlk Battle Pass kostümlerinden arkadaşlar. Bayağı kıymetli. Bakalım bıçağı ne gelmiş. Bu da ilk Battle Pass'in. Ekmek bıçağı. Öyle ölürsün işte.
A'da biri var.
Pat pat pat. Bu da eski bu arada. İkinci ya da üçüncü Battle Pass'ten olması gerekiyor. Eskiler güzeldir arkadaşlar. Bence kötü değil. Bir kere kıymetliler, anladın mı? Bu ekmek bıçağı başka kimde olabilir ki yani? Kaç kişi de var ki Allah aşkına Valorant oynayan, anladınız mı?
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ay bu ne lan?
Bu işler bizden sorulur. Herkes akıllı olsun.
Arkadaşlar ben bu kostümü ilk defa görüyorum.
Buraya bakıyorum.
Bu da Battle Pass kostümü <laughs> herhalde. Yani zaten böyle bir şeye para vermem. <laughs> Ay gerçekten, gerçekten çok kötü.
Sıkıntı yok.
En kötü maç bu olabilir. Daha kötüsü gelene kadar en kötüsü bu arkadaşlar.
Sarmal bomba çıktı.
Herkesin eğimi alev alev. Ulan adam kostümsüz klasikle oynamak yerine yerden benim Sage kontratı klasiğimi aldı ya lan. Çok kötü, çok kötü. Gerçekten bu maçtan daha kötü bir maç geçebileceğini zannetmiyorum. Hele yani bir kere şu bıçak -99, anladınız mı? Koleksiyonumda bundan daha kötü bir bıçak yok yani. Yine ayrı bir Battle Pass kostümü. Bu arada bu kostümler de tatlı. Bir önceki Battle Pass'ini yanlış hatırlamıyorsam ben bu seti çok beğendim. Hatta bıçağı muhteşem bence. Bakalım bıçak ne gelmiş. Oy, bıçak çok iyi, tamam. Ana bir base AFK lan. Ay Allah seni ne etmesin, sıçradım oturduğum yerde ya.
Bir düşman kaldı.
Bu seri bence çok kötü.
Bu yarının son turu.
Hadi vakit daralıyor.
Evet, seti beğenmediğim için galiba full set çekmişiz gençler.
İndi. Ultim hazır. Ayakta kalan
Bu bu arada fena değil. Bunun Marshall'ını da beğendiğimi söylemiştim.
Hızlı hızlı.
Klasik şeyler güzel oluyor bu tarz. Bu güzel. Ha, bir önceki eldeki Phantom'ın Spectre bu da. Yani onun üstünden 2,5 falan, çok güzel değiller.
Ben kaçar.
Neredesiniz düşman dostlarım?
Biri gitti.
Allah'ım bismillah. Ha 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 ha.
Cehennem geliyor.
Ha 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 ha. Hadi bir vandal. Hadi bir kostümlü vandal.
Kazanan alır.
Oy ejder. Dostum normalde skin atarım da şu an atamam biliyor musun? Çünkü video çekiyorum yoru, kusura bakma.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerinde. Ultim hazır.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Zehir devre dışı. Bir düşman kaldı. Üçü indi.
<laughs> Hayır ya.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
<laughs> Of çok iyiydi ya. Evet arkadaşlar, Viper'la nasıl clutch atılmaz? Bugün de bunu öğrendiniz bu videoda. <laughs> Ay çok komikti.
Hayatta kalmak için yalan söyle.
Ana!
Öldür. Dolduruyorum.
Yine geldi başımın belası.
Bir gün daha yaşamak için.
Bu Frenzy güzel. Neye benziyor biliyor musun? Artı 25 yaş üstü erkeklerin denize giderken giydiği alevli şorta benziyor bu. Yine ayrı bir Battle Pass kostümü. Bu benim kaderim. Kaderim benim bu. Saracaktın abim oradan 250 gram Spectrum. Na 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 oynayacaktık oyunu abicim.
Bir düşman kaldı.
Oğlum kilimi nasıl çaldılar benden görüyorsunuz mu ya?
Diyor.
Adam vuramadım adam.
Son sayı.
Aha. Gelmiş ya. Gelmiş. Adam ya. Adam geldi adam. Oğlum nereye bakıyorsun? Ya ben bu seti çok seviyorum ya. Battle Pass seti ama 10 üzerinden 7 falan yani. Bayağı iyi bence. Hadi 6,5 olsun, beğenmeyenler şimdi abla neleri beğeniyorsun sen de demesinler. Ya iki kez bıçak bu gelmeseydi hayat çok güzel bir yer olabilirdi arkadaşlar ya. Ben bir tane bonus maç atacağım. Hem iki kere aynı bıçak geldiği için hem de az önce adam bile görmedim ki, adamlar hep vurup durdular yani. Birazcık kardeşle oynasın.
Hayatta kalmak için yalan söyle.
Oy, gelen silaha bak. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öldürdüm.
Allah'ım bıçağa bakıyorum şimdi, 777 geldi en iyi bıçak, gözlerim kapalı. Yine mi şey? Işık muhafızı. Neyse güzel güzel güzel. Abi şu paranoya gerçekten aşırı kötü ya.
Lan!
Gitti.
Bir an için vuramayacağım zannettim. Çok korktum. Rezil oluyorduk az kalsın.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü
Ya yine gelmiş ya.
Dolduruyorum. Bomba dostum yolda.
Kafama kuş çarptı. İyiyim, her şey yolunda. Ben gidiyorum reis. Allah'a emanet ol. <laughs> Ne oluyor oğlum? Ey.
Petleri naz.
Paslı Phantom geldi arkadaşlar. Çok kötü ya bu kostüm. Bu kostümü hür iradesiyle takıp oynayan arkadaşlar bilmiyorum yani. Var mı gerçekten? Ben Shorty'de şeyi çok beğeniyorum. Uzayın kaosu, kaosun başlangıcı. Hangisiydi hatırlamıyorum. Öyle bir tane skin var ya, onu çok beğeniyorum ben.
Böcek. Ha.
Daha önce hiç Shorty ile adam arkaladınız mı?
Spike yerleştirildi.
Abi buna hayır demem işte ya. Vallahi özür dilerim ama.
Ne görecekler ki?
<laughs> Abi o silahı yerden almayacaktın. Sözünü bozdum diye oldu bu. Ama Oni Shorty'ye de kim hayır diyebilir ki? Çok iyi ya. Evet arkadaşlar, 1. Dünya Savaşı'nda dedemin el oyması yaptığı Marshall skinim. Yani en azından üstünde işleme var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Bana öyle gelmeyeceksin aslan parçası, okey. Nereden yedim lan? Oy güzel. Bu arada Phantom ve Classic'in çıkardığı müzik, Bulldog'la Guardian'ın çıkardığı müzik birbirinden farklı arkadaşlar bu sette. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizce bu 6 maçtan kaç tanesi güzel skinlerle geçti, kaç tanesi kötü skinlerle geçti? Bence yarı yarıya diyebiliriz. Farklı bir içerik denemek istedim. Bilmiyorum nasıl oldu, ben de editledikten sonra göreceğim. Hepinizi çok seviyorum. Buraya kadar izleyen biricik takipçilerim, her içeriğimi izleyen biricik takipçilerim, hepiniz benim için çok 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 özel ve güzelsiniz. Kocaman kocaman öpüldünüz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.